Merhaba sevgili öğrenciler. Kimyasal Tepkimeler konu anlatım videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz biz bir eğitim kanalıyız. Kanalımızın büyümesi ve video çekmeye devam etmesi için sizin destekleriniz çok önemli. Lütfen arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorumlarınızla süslemeyi, bir de videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Yanma, paslanma, çürüme, ekşime gibi olaylar sonucunda maddenin iç yapısında değişmeler olduğunu ve yeni maddeler oluştuğunu kimyasal değişim konusunda anlatmıştık. Peki arkadaşlar, maddelerin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeler oluşturma sürecine biz kimyasal tepkime adını veriyoruz. Yani kimyasal değişime oluş, değişimlerin oluşma süreci kimyasal tepkime olarak adlandırılıyor. Vücudumuzda gerçekleşen sindirim, solunum, fotosentez, yemeğin pişmesi gibi bir sürü kimyasal olaylar arkadaşlar kimyasal tepkimeler sonucunda meydana gelir. Kimyasal tepkime sonucunda bakın bu çok önemli. Yeni bir madde oluşuyor arkadaşlar. Bu sırada tepkimeye giren maddeler de kendi özelliklerini kaybediyor çünkü ortaya yepyeni bir madde çıkması gerekiyor. Tepkime sonucunda oluşan yeni maddenin fiziksel ve kimyasal özellikleri tepkimeye giren maddelerden farklı olmak zorunda. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde ne gerçekleşiyordu? Maddenin atomları arasındaki bağlar kopup farklı tanecikler arasında yeni bağlar oluşuyordu. Yani bağlar atomlar arasında elektron alışverişi veya elektronların ortaklaşa kullanılması ile oluştuğu için atomların yapısı ya da çekirdekleri değil arkadaşlar. Yani atomların proton nötron sayıları etkilenmiyor. Sadece elektron sayıları değişiyor. Yani atomun çekirdeğinde herhangi bir değişiklik meydana gelmiyor arkadaşlar. Kimyasal değişimler kimyasal tepkimelerle ifade ediyoruz arkadaşlar. Ve bu değişimleri ifade eden denkleme de biz kimyasal tepkime denklemi adını veriyoruz. Arkadaşlar kimyasal tepkime denklemlerini kullanırken matematikteki denklemler gibi eşittir işareti değil, şöyle bir kimyasal tepkime oku ya da reaksiyon oku gibi bir ok kullanacağız. Tepkime okunun sol tarafındaki maddelere arkadaşlar giren maddeler, sağ tarafında ise tepkime sonucu oluşan ürünler ya da çıkanlar ismini vereceğiz. Hadi bir örnekle inceleyelim. Arkadaşlar bakın şu bizim tepkime okumuz. Tepkime okunun sol tarafında bulunan maddelere bakın tepkimeye girenler diyorum. Şu okun sağ tarafında bulunan kısma ise tepkime oluşanlar, ürünler ya da çıkanlar ismini veriyoruz. Arkadaşlar bakın kimyasal tepkime denklemlerini ister tanecik modeliyle ifade edin, isterseniz element sembolleri ve bileşik formülleriyle ifade edin. Bir şey fark etmez. Tepkime okunun sol tarafında bulunanlar arkadaşlar bizim için girenler, sağ tarafında bulunanlarsa ürünler olacaktır. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde atomun çekirdeği korunacağı için atomların kütlesi korunur.
Bu nedenle toplam kütle azalmaz ya da artmaz. Yalnızca maddeyi oluşturan atomlar yer değiştirir. Yani atomlar arasındaki bağlar değişir. Atomlar farklı bir düzene girerek başka bir maddeye ya da maddelere dönüşebilir. Mesela arkadaşlar burayı inceleyelim. Bakın burada üç tane tanecikte oluşan bir molekül varken tanecikler birbirinden ayırarak yeni bağlar oluşturmuş arkadaşlar. Ve atomların, dikkat edin, bir, iki, üç, dört mavi atom burada var. bir, iki, üç, dört mavi atom burada var. Atomların çeşidi değişmiyor. Sadece burada yeşil atomla bağ kurarlarken burada maviler kendi arasında, yeşiller kendi arasında bağ kurmuş. Ya da bu örneğe dikkat edin arkadaşlar. Bakın tepkimeye giren yeşil ve sarı atomlar arasında bir bağ var. Tepkime sonunda hepsi birbirinden ayrılmış. Arkadaşlar burası çok önemli. Kimyasal tepkimelerde atomların cinsi, sayısı ve toplam kütlesi kuru, korunur. Çünkü arkadaşlar atomların çekirdekleri değişmez. Sadece elektron sayıları değişiyor. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde neler korunmayabilir? Molekül sayısı korunmayabilir. Yeni atomlar oluşmaz. Sadece atomlar arasındaki bağlar değişir. Bunun sonucunda ortaya yeni maddeler çıkar arkadaşlar. Tepkimeye giren bir maddenin kütlesi azalır. Tepkime sonucu oluşan ürünlerin kütlesi artar. Ancak toplam kütle değişmez. Bunu bir örnekle inceleyelim arkadaşlar. Bakın tepkimeye şurası girenler de hatırlarsanız. Şurası girenler. Şurası ise ürünler. Bakın otuz iki gram kükürt girmiş. otuz iki gram oksijen tepkimeye girmiş. Kükürt dioksit gazı oluşmuş. otuz iki ile otuz ikiyi topladığınızda girenlerin tamamı bittiği için altmış dört gram tepkimeye giren maddeler var. Bakın altmış dört gramda oluşan maddeler var. Şimdi bunlarla ilgili bir tane örnek soru çözelim arkadaşlar. Bu soruda e, grafik sorularını şu şekilde cevaplıyoruz. Bakın arkadaşlar miktarı azalan arkadaşlar tepkimeye girenlerdir. Yani şu A ile B tepkimeye girenler. Bakın tepkime denklemini yazıyorum. A artı B. Ok işaretimi koydum. Tepkime sonucunda oluşan kim olacak arkadaşlar? Bakın C maddesi sıfırdan oluşmuş çünkü. A'dan ne kadar girmiş? kırk gram madde başlamış. Tamamı sıfıra kadar indiği için A'nın kırk gramı kullanılmış. Bakın arkadaşlar. B'nin ise otuz gram varmış başlangıçta. Tamamı kullanılmış. E, ikisini toplarsam arkadaşlar oluşan C maddesinden yetmiş gram olması gerekiyor. Bakın C maddesinden de yetmiş gram oluşmuş. Şimdi bir başka örnek çözelim arkadaşlar sizlerle. Bakın yandaki A ve B maddelerinin kimyasal tepkimesi sonucu C ve D maddesi oluşmuş. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar tepkimeye giren maddelerin tamamı kullanılmamış.
Yani buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Maddenin tamamı tepkimede kullanılacak diye bir e, kural yok. Hadi sizlerle beraber e, bu maddelerin e, tepkime grafiklerini oluşturalım. Bakın A ve B maddelerini kimyasal tepkimeye girecek. Bakın şuna A diyebilirim arkadaşlar. Şuna B diyebilirim. Şu da benim için C olsun. Şu da D olsun. Bakın tepkimenin denklemini yazıyorum. A artı B. Tepkime okumu çiziyorum. Oluşanlar C artı D olacak. Peki A'dan ne kadar tepkimeye girmiş arkadaşlar? Bakın kapta başlangıçta otuz gram vardı. Tepkime sonunda A'dan on gram kalmış. Yani A'dan kullanılan otuz eksi ondan sadece yirmi gram. Artı B'den başlangıçta on gram varmış arkadaşlar. Tepkime sonunda sıfır gram kalmış. Yani hepsi kullanılmış on gram. Demek ki tepkimeye giren maddeler otuz gram. Hadi kontrol edelim bakalım C ve D'den toplamda otuz gram mı oluşmuş? Bakın C'den beş gram oluşmuş. Ve D'ye bakıyorum yirmi beş gram oluşmuş. İşte gördüğünüz gibi tepkimelerde kütle korundu. Arkadaşlar bazı tepkimelerde gaz çıkışı gibi olaylar gerçekleşebilir. Burada kütlenin korunması için tepkimelerin kapalı kaplar içinde gerçekleşmesi gerekiyor. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Böylece arkadaşlar bir sonraki konumuz asitler ve bazlar olacak. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.